Doğru sanılan yanlışlar. Beste Bankası'nda beste ve şarkı sözü satılmıyor. Satılsa bunun reklamını yaparlardı. Hayda, bunu nereden çıkarttınız? Benim bestelerim ve şarkı sözlerim gayet de satılıyor diyenleriniz olduğu gibi, evet ya onca zamandır eser yükledim, biri bile sorulmadı diyenleriniz de olacaktır. Bu ikinci düşünceye sahip olanlar da doğal olarak Beste Bankası'nda beste ve şarkı sözü satılmıyor. Demek ki satılsa bunun reklamını yaparlardı diye düşünüyor ve zaman zaman bunu dile getiriyorlar. Bu durumu da anlayışla karşıladığımızı öncelikle bildirmek isteriz. Haklılar, çünkü insanlar bu sistemi henüz tam olarak anlamış değiller ve daha önce besteciler için kurulan ve beste satarız, ünlülere bestelerinizi veririz çığırtkanlığı yaparak insanların güvenlerini istismar eden sitelerin akıbetleri hüsran olmuştur. Tekrarlıyoruz, biz bestelerinizi satmayız, satışa sunarız. Biz bestelerinizi ünlülere vermeyi vaat etmedik. Herkes bu siteye girebilir, ünlü ünsüz, eserleri görür, beğenir ve satın alırlar. Biz bu sistemi hayata geçirmekle ve aksamadan yürümesini sağlamakla yükümlüyüz. Biz sizler için kocaman bir alışveriş merkezi inşa ettik ve sizlere ücretsiz mağazalar verdik. Eserlerinizi sınırsız ve ücretsiz yayınlama imkanı sunduk. Mağazalarınızda sattığınız ürünlerin sorumlusu sizsiniz. Kaliteli ve uygun fiyatlı ürünler sunarsanız müşterileriniz ürünlerinize talep olunurlar. E peki siz ne yaparsınız? Biz alışveriş merkezimizin tanıtımını yaparız ve potansiyel müşterilerinizi oluştururuz. Peki siz hiçbir alışveriş merkezinin alışveriş merkezimizde bulunan X firması her gün şu kadar ürün satıyor diye bir reklam verdiğini gördünüz mü? Alışveriş alanla satan arasında gerçekleşen bir eylemdir. Bizim görevimiz ise sistemin iyi işlemesini, sizlere gereken tüm altyapı desteğini eksiksiz ve hızlı bir biçimde vermemizdir. Bu sebeple sizden satışlarda hizmet bedeli alırız. Beste Bankası'nda beste ve şarkı sözü satılmıyor. Satılsa bunun reklamını yaparlardı. Yanlış. Beste Bankası'nda beste ve şarkı sözü satılıyor. Bu alıcı ile satıcı arasında gerçekleşen özel bir durumdur. Bu sebeple reklamı yapılmıyor. Doğru.